Yüksek rakımlı bölgede kurulan organik kovanlar bal vermeye başladı. Dünyaca ünlü ödüllü bal sofralarda yerini aldı. Bitlis'te karakovan balının hasadına başlandı. Bal üretiminde kovanlar özellikle yüksek rakımlara yerleştirilerek arıların zengin bitki örtüsünün özünden faydalanması sağlandı. Kovanlarda hiçbir kimyasal madde kullanılmadı. Tüm üretim süreci tamamen organik yürütüldü. Ortaya tadına doyum olmayan karakovan balı çıktı.
Geleneksel üretim modelimiz olan kil ve gübre karışımlı kovanlarımızdan elde etmiş olduğumuz karakovan ballarımızın hasadına başlamış bulunmaktayız.
Karakovan balı dünya çapında meşhur. Geçtiğimiz yıl Londra'da düzenlenen yarışmada 130 ülkenin arasından dünya birinciliğini elde etti.
Geçen yıl Londra'da altın bal ödülü almış olan balımız burada üretildi.
Karakovan balına Türkiye'nin yanı sıra yurt dışından da büyük talep olması üreticiyi sevindiriyor.